Merhaba, izleyicilerim, konumuz, M P, M P, açık kaynaklı, ölçeklenebilir ve zengin özelliklere sahip bir M Q T T broker'dır. I O T ve gerçek zamanlı mesajlaşma uygulamaları için tasarlanmıştır. yüz milyon eş zamanlı I O T cihaz bağlantısı, bir milyon mesaj, saniye işleme ve milisaniyelik gecikme gibi özelliklerle M P, büyük ölçekli I O T projeleri için ideal bir seçimdir. M Q X'in temel özellikleri şunlardır. Ölçeklenebilirlik. M P, dağıtılmış bir mimariye sahiptir ve bu da onu çok sayıda cihazı desteklemek için ölçeklendirmeyi kolaylaştırır. Performans. M P, yüksek performanslı bir mesajlaşma motoruna sahiptir ve bu da büyük miktarda veriyi verimli bir şekilde işlemeye olanak tanır. Güvenlik. M P, T L S, S S L, kimlik doğrulama ve yetkilendirme gibi özelliklerle veri güvenliğini sağlar. Fonksiyonellik. M P, çeşitli özellikler ve eklentiler sunar. Bu da onu özel I O T uygulamaları için uyarlanabilir hale getirir. M P, aşağıdakiler gibi çeşitli I O T uygulamalarında kullanılabilir. Akıllı şehirler. M P, akıllı şehir uygulamaları için veri toplama ve işleme için kullanılabilir. Örneğin, sensörlerden gelen verileri toplamak ve analiz etmek için kullanılabilir. Endüstriyel I O T. M P, endüstriyel I O T uygulamaları için makineler ve cihazlar arasında iletişim kurmak için kullanılabilir. Örneğin, üretim hatlarında sensörlerden ve makinelerden gelen verileri toplamak ve analiz etmek için kullanılabilir. Tüketici elektroniği. M P, akıllı ev ve giyilebilir cihazlar gibi tüketici elektroniği ürünlerinde veri toplama ve işleme için kullanılabilir. Örneğin, fitness takip cihazlarından gelen verileri toplamak ve analiz etmek için kullanılabilir. M Q X'in kullanımıyla ilgili bir örnek kod. Aşağıdaki kod, bir C Sharp uygulamasında bir M Q T T istemcisinin nasıl kullanılacağını gösterir. Bu örnekte, istemci bir M Q T T broker'ına bağlanır ve M Y topic adlı bir konuya bir mesaj yayınlar. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti C Sharp. Using System. Using System, Threading, Tasks. Using M Q T T, Namespace M Q T Client. Sol küme parantezi, Class Program. Sol küme parantezi, Static Void Main, String, A R G S, sol küme parantezi, Broker'a bağlan, var client eşittir new M Q T Client. T C P, localhost, bin sekiz yüz seksen üç. Client, connect async. Wait, bir mesaj yayınla, var message eşittir new M Q T message. Hello, world, tırnak işareti, message, topic eşittir, M Y topic.
Client, Publish Async, Message, Wait, Broker'dan bağlantıyı kapat. Client, Disconnect async, Wait, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti. Bu kod aşağıdaki çıktıyı üretir. Kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti. Info, M Q T Client, Connected to Broker. Info, M Q T Client, Published Message to Topic, M Y Topic. Info, M Q T Client, Disconnected from Broker. Kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti. M Q X'in teknik detayları. M Q aşağıdaki teknolojileri kullanır. M Q T, M Q, M Q T üç nokta bir nokta bir, M Q T beş nokta sıfır ve M Q T X beş yüz dokuz sertifikalarını destekler. T L S, S S L, M Q, mesajların güvenliğini sağlamak için T L S, S S L kullanır. Kimlik doğrulama, M Q, kullanıcı adı, şifre, C U I D, P S K ve X beş yüz dokuz sertifikalarını kullanarak kimlik doğrulama sağlar. Yetkilendirme, M Q, kullanıcıların ve grupların izinlerini tanımlamak için R B A C kullanır. Ayrıştırma, M Q, mesajları farklı konu ve türlere göre ayrıştırır. Dağıtılmış mimari, M Q, dağıtılmış bir mimariye sahiptir ve bu da onu büyük ölçekli uygulamalar için ölçeklendirmeyi kolaylaştırır. M Q, açık kaynaklı bir yazılımdır ve GitHub'da mevcuttur. M Q X'i kullanmak için bir Linux veya Windows sunucuda kurulum yapmanız gerekir. Kurulumdan sonra, M Q X'i bir web tarayıcısında veya komut satırından yönetebilirsiniz. M Q, I O T ve gerçek zamanlı mesajlaşma uygulamaları için güçlü ve ölçeklenebilir bir M Q T broker'ıdır. M Q, aşağıdakiler gibi çeşitli avantajlar sunar. Yüksek performans, M Q, büyük miktarda veriyi verimli bir şekilde işlemeye olanak tanıyan yüksek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.